Evet. Kahraman değişti alt, alt koridorda dedi adam herhalde ben baş edemeyeceğim bu Alp Legends'la. Sen gel dedi ama sen de baş edemeyeceksin benimle kardeşim. Sen de git, senin de abin gelsin. Git abini çağır gel. Evet, git abini çağır gel. <laughs> Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda Wild Rift oynayacağız arkadaşlar. Şu an mobilde başladım, ben oynuyorum. Ve e, bu okçuyla oynadığım ilk video olacak. Daha doğrusu bu kahraman ile oynadığım ilk video olacak. Yani bir iki kere oynadım da video çekmedim ama şu an ilk kez sizlerle birlikte videoda oynayacağım. Bakalım başarılı olacağız mı arkadaşlar? Bu arada baron koridorundan gideceğim. Alt koridordan üst koridor, ejderha koridoru bildiğiniz gibi. Ve bakalım buradan bize kim gelecek rakip olarak. Evet, güzel. Güzel arkadaşlar. Biz menzilli bir savaşçıyız. Menzilli bir savaşçı e, menzilsiz yakın dövüş savaşçısına göre çok daha avantajlı olacak birebir de. Çünkü ben devamlı olarak uzaktan vuracağım. Şu an yakınına girdim. O yüzden yüksek hasar verdi bana. Yani bu şekilde uzaktan oynadığım zaman her zaman avantajlı olacağım şu an. Evet, başladık. Minyonları hızlı bir şekilde keselim. Şu son vuruşları iyi almam gerekiyor minyonlardan. Güzel altın kazana, kasabilmemiz için. Evet, güzel hasar verdik. Canı çok az. Evet, bir tane daha vurursam vur. Gitti o. Çok güzel. Evet, ilk killimizi ilk dakikalarda aldık arkadaşlar. Şimdi şu minyonları rahat rahat kesebiliriz. Evet, minyonları keselim. Kaçıyordu ama benden kaçamaz yani. Oraya ışınlanır, yine vururum. Evet, şunları da aldık. Şunu açalım. Evet, şuradan gelelim arkadaşlar. Şurada yeşili alalım. Canımızı biraz dolduralım. Birazcık da altın alalım ondan. Ve şimdi tekrar rakibin gelmesini bekleyelim. Evet. Evet, güzel, yine tutturduk. Evet, ama yakın dövüşte o avantajlı. Uzak vuruşlarda ben daha avantajlıyım ondan. Evet, şöyle vuralım. Evet, yakınına girdim ama. Evet. Onu bir kez daha öldüreceğim. Git bakalım oradaki yeşilini al. Canını doldur gel. Bekliyorum ben seni burada. Canını doldur gel oradan. Evet, canını biraz doldurmuş. Çok güzel. Evet, şimdi şöyle uzaktan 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 vura vura kaçacağız. Oo, çok fena vurdu şu an bize. Evet, uzaktan uzaktan vurursak öldürebiliriz. Bir tane daha, son bir tane de be. Hadi be, kaçma gel işte. Kaçma be. Son bir tane vurabilseydim orada. Evet, kaçtı. Şu an benim de canım çok az. Kesinlikle yakınına girersem eğer o beni öldürecektir ama uzaktan uzaktan vurabilirsem yakınına girmeden kesinlikle onu öldüreceğim bir kez daha. Evet, vurduk. Şimdi şöyle uzaktan uzaktan vuralım. Yani menzilli bir e, savaşçının menzilsiz yakın dövüş savaşçıya e, devamlı olarak birebir de avantajı vardır diyecektim ama maalesef öldürdü beni arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, tekrar canlanacağız ama bunun intikamını çok pis alacağım şimdi senden. Tamam, şimdi senden e, çok pis bir intikam alacağım. Evet, tekrar canlandık.
Evet, şöyle bir uzak atışı yapalım mı? Çok güzel. Uzaktan vurabiliyormuşuz. Bir gönderelim bakalım füzemizi. Evet, kaçtı. Kaçtı arkadaşlar, fark etti. Evet, gidelim. Yakınına gidelim. Bu arada kanalımda bu ikinci videom arkadaşlar bu oyunla. Normalde Raid Shadow Legends e, videoları paylaşıyorum ama zaman zaman bu şekilde de videolar paylaşacağım bu oyunla. E, çok kötü girdim yakınına. Şuradan gelirse, burada donarsa. Evet, donmadı, gelmedi. Şu an tabii kahramanlara da alış, alışmaya çalışıyorum çünkü hani e, bu kahramanları en güzel şekilde oynayabilmemiz için elimizin alışması gerekiyor. Yani bu kahramanlarla uzun bir süre oynamamız gerekiyor. Ondan sonra artık çok daha profesyonel bir şekilde oynamaya başlayacağız. Ve zaten oyun yeni bir oyun ve çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ve oynamıyorsanız kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Evet. Üçüncü beceriyi kötü yerde kullandık. Çünkü e, rakibin üzerine doğru atmam gerekiyordu. Ama kötü yerde kullandık. Evet, canı çok az kaldı. Güzel vurursam burada bir kez daha kesebilirim onu. Kaçmadı. Çok güzel. Haydi vur, vur bir tane daha vur. Vur, orada ölürsün. Çok güzel. Evet. <laughs> Evet, şu an iki bir arkadaşlar. iki bir öndeyiz. iki bir öndeyiz. Çok güzel gidiyoruz. Ve bu kahraman e, kill aldığında e, ve e, kule aldığında arkadaşlar hızlanıyor. Yani o avantajı da çok güzel aslında. Evet, şimdi şöyle bir gidelim. Şuradaki itemlerimizi alalım. Altınlarımızı harcayalım. Tekrar geleceğiz buraya. Evet, şunları alalım arkadaşlar. Evet, şunu da alalım. Evet, şimdi tamamız. Canımızı da dolduralım. Biraz önceki gibi tekrar bizi öldürmesin, yarım canla savaşmayalım orada. Şimdi, şimdi o hırslandı, tekrar geliyor alt koridora. Alt, alt koridorda benimle karşılaşacak. Bakalım bunda kim kimi yiyecek arkadaşlar. Evet, bakalım, gidelim. Evet, şuraya bir atalım. Evet, gel bakalım. Haydi. Çok kötü attım yine. Daha elim alışmadı maalesef. Elim alışsa hani onları tam daha istediğim yerlere, daha gidiş yolu üzerine atacağım. Ama elim alışmadığı için rakip bu arada ejderi kesti, kötü oldu. Elim alışmadığı için arkadaşlar alışana kadar böyle saçma saçma oynayabiliriz. Elimiz alıştıktan sonra çok daha güzel bir şekilde oynayacağız. Bak yine yanlış yere attım. Hayda. Evet, neyse şunları bir alalım. Evet. Canımız da bayağı düşük kaldı. Buralara totemi atalım da. Gelirse oradan. Hadi be, hadi be, hadi be. iki iki oldu arkadaşlar. Maç çekişmeli gidiyor. Alt koridorda iki iki şu an beraberlik sürüyor. Tabii maçın sonucu ne olur bilinmez. Evet, burada da bayağı karışıkmış. Şu an takım olarak da gerideyiz maalesef. Onlar on kill yaptılar. Bizim e, şu an hala altı killimiz var. Evet, takım olarak da gerideyiz. Ama yenebiliriz arkadaşlar. Yani güzel oynarsak neden olmasın. Daha hiç daha yani e, maçın daha başındayız. Her an her şey olabilir. Evet.
Ama ne olursa olsun bulunmuş olduğunuz koridoru çok iyi bir şekilde muhafaza etmeniz gerekiyor. Yani herkes kendi koridorunu güzel bir şekilde korur ise takımınız kesinlikle yenecektir. Ama hani bir koridoru bırakıp da sağa sola gidersek o zaman arkadaşlar o koridordan baskı alırsak, yani o koridoru aşarlarsa e, işimiz bayağı zorlaşabilir. Evet, şöyle bir kez vuralım uzaktan uzaktan, yani yakınına girmeyeceğiz. Çünkü yakınına girdiğimiz zaman yüksek hasarlar alıyoruz. Geriden geriden vuracağız, böyle geriden geriden vurmaya devam edelim. Evet, şimdi bir kez daha vuralım şuna. Bir kez daha gel buraya. Evet. Hadi be. Şu şey <laughs> yani üçüncü becerisine hala alışamadım bu kahramanın. Yani kendime atıyorum gördüğünüz gibi. Rakibi atmam gerekiyor orada. Rakibi oraya sabitlemem gerekiyor. Bloklamam gerekiyor ama kendime atıyorum. Bu arada bayağı canı az kaldı. Ölebilir yine, tekrar ölebilir ama ışınlanmamız açık değil maalesef. Küre alt, küre altına girmeyeceğim. Evet, o gitsin canını fulllesin gelsin. Git canını fulle, öleceksin bak burada, git. Git üste dön, canını fulle gel. Ben biraz buradan altın kasayım. Evet, kuleye vurmak bildiğiniz gibi altın kazandırıyor. Evet, şöyle vuralım arkadaşlar. Vuralım bir kez daha. Vurduk. Hemen çıkmam lazım. Çok güzel. Canını fullemeden gelmiş ya. Allah'ım yarabbim. Öleceksin be kardeşim. Git canını doldur gel dedim. Sana fırsat tanıdım ama gitmedin. Fırsat tanıdığım için de öldüm burada. Canını fulle gel dedim sana. Fullememişsin. Yani ölüyorsun burada Alp Legends'a. Evet. Şunu alalım arkadaşlar. Yeşilini alalım da burada canını tekrar doldurmasın. Evet, şu an dokuza on iki takım olarak biraz beraberliğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Kahraman değişti alt, alt koridorda dedi adam herhalde ben baş edemeyeceğim bu Alp Legends'la. Sen gel dedi ama sen de baş edemeyeceksin benimle kardeşim. Sen de git. Senin de abin gelsin. Git abini çağır gel. Evet, git abini çağır gel. <laughs> Alt koridorda bir küle açtık. Bu çok iyi oldu. Bizim takımımız her koridorda birer küle açmış. Bu çok güzel. Yani her koridordan bastırıyoruz arkadaşlar şu an için. Yani gerideydik, şu an e, öne doğru geçmeye çalışacağız. Bakalım, şu an dört tane kilim var. iki tane öldürdü beni. E, olsun, sağlık olsun. Yakınına girdim çünkü yani savaşçının yanına girilmez arkadaşlar. Hele ki okçuysanız kesinlikle savaşçının yanına girmemeniz gerekiyor. Tankların, savaşçıların yanına. Uzaktan uzaktan vurmamız gerekiyor. Takım oyununda da yine aynı şekilde takım kahramanlarınızın arkasından vurmanız gerekiyor. Yani devamlı olarak arkasında olmamız gerekiyor. İleriye doğru atılırsak o zaman bizi harcarlar ve şu an ormandan şu pufumuzu alalım. Çok güzel. Evet, yani buralarda vakit getir-, geçireceğiz biraz. Şu ormandan da alalım. Evet, ormanı da alalım. Evet, şunları da vuralım arkadaşlar.
Evet, o yine alt koridorda bizim minyonlara ateş ediyor. Şunu da alıp geliyorum, sen bekle. Canım da az kalmış ama senin canın da full, gel bakalım. Evet, şunları alalım arkadaşlar. Minyonlar önemli. Minyonlar kulelere zarar vermesin. Evet, şu an güzel hasar vurmaya başladım. Tekrar bir üste daha dönüp şu itemi de aldıktan sonra çok daha güzel vurmaya başlayacağımı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni başladığımız için herhangi bir şekilde itemlerde ve büyülerde değişim yapmıyorum elimden geldiği kadarıyla. Şu an oyunun önermiş olduğu e, dizilimlerle gidiyoruz. İlerleyen zamanlarda oyunu çok daha iyi kavramaya başladığımız zaman açmaya başlayacağız. Bu itemleri kendi istediğimiz göre, kendi isteğimize göre dizeceğiz. O zaman e, çok daha yüksek hasarlar vuracağımıza, çok daha istediğimiz şekilde kahramanlardan verim alacağımıza inanıyorum. Şu an için oyunun önermiş olduğu şekilde gidiyorum. Tabii ki e, ilerleyen zamanlarda dediğim gibi bunların hepsini değiştireceğim. Kendi kullanışıma göre, kendi isteğime göre arttıracağım bunların şeylerini değiştireceğim yani. Evet, şimdi tekrar geldi. Biz on, on bir seviyeyiz. O on seviye tabii yakın dövüşte bizden başarılı olacak. Ama dondurabilirsem diyecektim. E, alabilirim, alabilirim. Canı çok az kaldı. Bir kez daha vurduk. Çok güzel. Yani bu vuruşu yaptıktan sonra arkadaşlar hızlanıyor. Sen de gel bakalım, gel. Ben on bir seviye olmuşum. Sen on seviyesin, gel. Ama kaçma. O iki kişi oldular. Kaçmam lazım. iki kişi oldular. Gelmeseydin alırdım onu. Geldiği için son vuruşu saçma sapan yaptım arkadaşlar. Heyecanlandım çünkü son vuruşu kötü yaptığım için de kaybettik. Neyse, devam edeceğiz. Yenebiliriz arkadaşlar. Yani güzel gidiyoruz şu an. Takım olarak güzel oynuyoruz ama evet, bunu da aldılar herhalde. Çok güzel be. Hadi vur bir tane daha. O onu öldürmüştür zaten diyecektim. Öldürdü. Evet. Şimdi gidelim. Gidelim. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle manam çok bitiyor. O yüzden bu maviyi almak istiyorum şu ormandan. Bizim ormanı zaten kimse dönmüyor. Şunu alayım bari de buradan düşman bari almasın. Evet, girelim. Evet, şöyle şu patlıyor ya, ondan güzel hasarlar çıkıyor arkadaşlar. O yüzden onu attıktan sonra geriye çıktım biraz. Evet, burada bir yerdeler. Evet, üst koridora doğru gidiyor herhalde ya da evet, buradaymış. Buradalarmış. Bekleyelim, bekleyelim. Şimdi atalım, gelemesin diyecektim. O köşeden geldiğine çok güzel yakaladım be. Evet, çok güzel, alırım onu. Kaçamazsın, kaçamazsın. Alırım onu. Hani alırım, büyülerim daha kullanmamıştım. O yüzden kaçamazsın büyülerim açıkken. Onu da alırız, onu da alırız. Evet, gelin be, kuleye gitmeyin, buraya gelselerdi kaçamazdı. Evet, kuleye vuralım. Çok güzel. Evet, orta, orta koridoru bayağı açtık şu an. Canı çok az kaldı. Daha hala gidip canını fullemiyorsun ya. Git canını fulle kardeşim. Ölürsün burada. Harcarlar seni. Evet. Şimdi minyonlar gelsin. Bu kuleyi de almamız lazım. O zaman artık büyük minyonlar çıkacak arkadaşlar. Daha güçlü minyonlar çıkacak. Evet, bu kuleye vuralım. Kuleye vuralım. Ama bir tek ben mi vuruyorum? Evet, altta bir şey var. Karışıklık var. Orada onlar uğraşsın da biz bu kuleyi biraz açalım arkadaşlar. Oo, kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Kötü oldu ama alt da gidiyor. Baron, baron gitti arkadaşlar. Baronu çalıyorlar şu an herhalde. Hani kötü oldu herhalde. Evet, baronu kestiler. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Takım oyununda baronu yeni verdik. Yani gitseydim belki kurtarabilirdik ama yetişemezdim. O yüzden buraya döndüm. En azından şuradaki ormanlarını biraz katledelim. Evet, şunları aldık. Şuradan biraz canımızı tamamlayalım. Bunu da alalım. Evet, şu minyonları ittirelim bakalım. Biraz minyonlarla uğraşsın. Çünkü onlar baronu aldı. Şimdi daha güçlü minyonlar çıkacak üstlerinden. Evet, şöyle alttan gidelim. Evet, şunu da alalım. Bak buna hala alışamadım işte. Bu şeysine hala alışamadım arkadaşlar. Üçüncü becerisini kullanmaya daha alışamadım. Onu da kullanmaya başladığım zaman bu kahramanı çok daha güzel bir şekilde kullanacağız. Daha ejderin çıktı ortaya. Evet, onlar geliyor. Oo, baya baya sağlam geldiler be. Çok kötü yakalandım burada be. Çok kötü yakalandım. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah, kötü yakalandık ve bunlar da şimdi ejderhaya doğru gidiyorlar. Kötü yakalandım ben orada. Keşke biraz şöyle bunlarla uyusaydım. Ama dedik oraları tutalım, oraları ittirelim. Evet, alabilir miyiz? Alabiliriz belki. Aldık, çok güzel. Çok güzelsin be. Daha ejderini aldık arkadaşlar. Güzel oldu. Evet, şimdi rakibin baronu katlettiği için onların minyonlarını biz de karşılamamız gerekiyor koridorların tamamında. Üst koridor sıkıntılı, oraya birisinin gitmesi gerekiyor. Şu an biz ölüyüz. Biz alt koridora gidelim. Evet, alt koridor daha tehlikede. Oraya bir gidelim. Evet, gidelim arkadaşlar. Takımımız da kötü gidiyor. Evet, doğru. Gezdik yani orada biraz. Daha doğrusu ben ölmüştüm de. Başta ölmüştüm ben. Evet, tekrar buraya bir ittirelim şöyle. Evet, şunu da alalım. Şunları biraz daha ittirelim diyecektim. Geldi. Gel bakalım gel. Tek mi geldin? Tek geldiysen işin zor benimle. Gel be gel. Hadi tutuldum be oraya be. Yakalayamadık. Neyse, yakınına da girmek istemiyorum şu an. Bayağı sert vurmaya başlamış. Onu ama alabiliriz. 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 Aldık. Evet, çok güzel. Çok güzel. E, keskin e, sirke küpüne sarar, zarar diye bir söz var. O yüzden böyle keskin olmamak lazım bu oyunda. Daha sakin, daha böyle oturaklı oynamak gerekiyor. Evet, üstte gidelim, şu e, altınlarımızı harcayalım. Evet, şunları alalım. Can çalmak kalkan sağlar. Bunu aldık. Evet, bunları alalım. Devam edelim arkadaşlar.
Evet. Şu ormandaki buff'umuzu da alalım. Hasarımızı arttırsın. Evet, bunu da alalım arkadaşlar. Orman, orman buff'umuzu da alalım. Ve alt koridoru devam edeceğiz. Biz alt koridordan bakalım geliyor bu tarafa doğru. Gel bakalım. Kim kimi yiyecek, gel. Bekliyorum seni burada. Gelirsen, minyonlarla gelirsen burada seni harcarım. Uyanıklık yapıp gelmezsen gelme be. Gelme, bırak gelsin be. Gelme. Aha geldi geldi geldi. Şimdi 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 şimdi. Heh, gel. Gel bakalım gel. Nereye kaçacaksın? Haydi orada artistlik yapıyordun gel. Bir de bana yap bakalım artistliğini. Evet, çok güzel. sekiz tane kilimiz oldu arkadaşlar. dört kere öldük ama sekiz kere de öldürdük rakibi. Devam edeceğiz. Minyonları ittirelim buradan. Evet, buradan ittirelim minyonları. Evet, şu an bayağı sağlam vurmaya başladım artık. Yani şu an oyunu her an bitirebiliriz. Evet, buradan şu minyonları da vuralım. Tabii bu ilk videolarım arkadaşlar. Hani daha e, videolarım ilerleyen zamanlarda çok daha eğlenceli, çok daha profesyonel hale getirmeye çalışacağım. Şu an dediğim gibi canı da çok az kalmış ama haydi be, haydi be, kaçma gel. Yani nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun o canla? Sağa sola döndün. Nereye gideceğini şaşırdı o, biliyor musun? Şu an üst bölgesini de saldırdılar. Onun ana kulelerini yıkmaya çalışıyorlar bizimkiler. O yüzden o şaşırdı nereye gitsem diye. Yani bana düştü elime diyecektim ve bitirdiler arkadaşlar. Ben yavaş yavaş bitirecektim böyle alt koridordan ama bizim takım hızlı çıktı. Gerçekten güzel bir maç oldu ve ilk maçımdı bu videomda. Ee, ilk videomdu bu şekilde okçuyla sizlerle paylaştım. İlerleyen zamanlarda çok daha güzel videolar paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olarak e, bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.